Herkese merhaba. Keyifler yerindedir umarım. Sizlere yine bir inceleme ve tanıtım videosu hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Bu seferki ürünümüz, dizüstü bilgisayarların ısınmasını önlemek için kullanılan portatif bir soğutucu fan. Marka ve modeli BLİC B L D yirmi beş fanlı alüminyum katlanır laptop standı olarak geçmektedir. Kutu içeriğinden çok şık bir koruyucu kılıf ve otuz santimetre uzunluğunda Type-C kablosu çıkmaktadır. Sanıyorum genellikle bilgisayarın U S B girişi kullanıldığından ekstra bir adaptör çıkmıyor. Bu ürünün güncel fiyatı iki bin yirmi beş Nisan ayı dolaylarında internet alışveriş sitelerinde sekiz yüz ila bin Türk Lirası civarıdır. yedi kademe yükseklik ayarı yapılabilen bu soğutucu fan, alüminyum gövdesi sayesinde oldukça hafif ve sağlam durmakta. Kılıfın bir kese görünümü var ve ağzı büzgülü yapısıyla pratik duruyor. Kabloyu laptopa takarak ya da harici bir beş volt adaptör sayesinde çalıştırabilirsiniz.
Soğutucu fan ortadan ikiye katlanıyor. Ortasında kilitlenir bir menteşe sistemi yapılmış. Plastik aksamı yumuşak ve kaliteli. Ancak uzun vadede orta kısmındaki kilit mekanizması pek dayanmayabilir hissi uyandırıyor. Tabanında ve laptopla temas edecek üst tarafta kaydırmaz bir lastik ürünü koyulmuş. Çok başarılı buldum. Ürünün ölçüleri, boyu yirmi beş virgül beş santimetre, genişliği yirmi üç santimetre ve yüksekliği on dört santimetre şeklindedir. Fanı açmak için üst sağ plastikte bir on-off tuşu bulunmaktadır. Hemen altında ise Type-C şarj girişi vardır. Ben soğutucunun elektrik gücünü bilgisayardan almak istemediğim için kendi adaptörümü kullanıyorum. on ile on yedi nokta üç inç dizüstü ve tabletlerinizde bu portatif soğutucu fanı kullanabilirsiniz. Soğutucu üzerinde sadece tek bir tuş var. Bu tuş güç tuşudur. Tuşa bastığımızda birinci kademe üfleme yapar. İkinci kez bastığımızda ikinci kademe üflemeye başlar. Üç kez bastığımızda ise kapanır. Bu şekilde bir çalışması var. Şimdi biraz oyun oynayalım ve sıcaklık testi yapalım. Bakalım bu soğutucu iş görecek mi? Oyunu ultra ayarlarda başlatıyorum ve ısınmasını bekliyorum. F P S değerleri yükseldikçe sıcaklık da yükselmeye başlıyor. Oda sıcaklığı yirmi dört derece civarında. Oda sıcaklığı büyük bir etken bu arada. Klimalı bir odada çok daha konforlu bir oyun deneyimi olacaktır. Bilgisayar ortalama yetmiş derece bir sıcaklık değeri veriyor. En yüksek yetmiş yedi dereceyi gördüm. C P U ve G P U yük altında seksen doksan derece civarında değerler görülmesi de mümkün. Merak edenler için soğutucunun fan sesi rahatsız edici değil. Herhangi bir uğultu ya da cızırtısı bulunmuyor. Benim bilgisayarımın arka ızgaraları soğutucu üstüne konulduğunda açıkta kaldığı için zaten sıcaklık fan olmasa bile düşmeye başlıyor.
Bir süre sonra laptopun sıcaklığı üç dört derece düşmeye başlıyor. Sıcaklık yetmiş derecenin altına kadar düşüyor. Fan işlevini yerine getiriyor gibi gözüküyor. Tabi dediğim gibi oda sıcaklığı ve oyunun türü bu denklemi bozabilir. Bazı oyunlar daha fazla ısınabilir. Oyun içerisinde daha karmaşık ve yoğunluk sırasında sıcaklık yükselebilir. Hatta ekran parlaklığı, prizde oynamak gibi etkenler ısınmaya yol açabilir. Burada göstermiş olduğum test yüzeyseldir. Benim gözlemlediğim kadarıyla iş görür bir ürün diyebilirim. Bu tarz videoları seviyor ve yararlı buluyorsanız, abone olup beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Sağlıkla kalın.